Evet arkadaşlar, bu videoda Plants vs Zombies Garden Warfare oynuyoruz ama onu oynuyordum. Onun ikisi çıkmış. İkisini oynayacağım. Yani Türkçesi BİTKİLER ZOMBİLERE KARŞI BAHÇE SAVAŞLARI 2. Şimdi ben bir yere girdim. Burada portakal var. Burada ayçiçeği var. Sunflower yani İngilizcesi. Bunun İngilizcesi citron. Buradan bir tanesini seç diyor. Seçeyim. Bunu seçeyim. Ne yapacağız şimdi? Burası A, yeşil yani bitkilerin galiba. A, mekan almaca. A, mekanı alıyorlar. İlk ve tek mekanımızı alıyorlar. Tek mekanımızı alıyor. Mekan al, mekanı al, mekanı al. Abi beni uyandırdı. Açıyormuş bu. Burayı almamız lazım. Ben buraya doğru yönelecekler. O sırada ben bir bombardımanı yapıyorum. Oğlum kaç kişisiniz? Ya ben dakika. Ben bitkilerden ölmek istemiyorum. Zombilerden ölmek istiyorum. Aldım. Ben bununla oynuyorum. Bu hemen bayağı güçlü. Hangisiyle oynasam? Bununla oynayacağım. Bunlar futbolcu galiba. Numarası var. Ve 0. Wow, çok iyi. Bir dakika, C gidiyor elden. B'ye de gidiyor aynı zamanda. Bura bizim, bura bizim. A'ya. A'ya. A'ya baskın. Tara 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 şunu tara tara. Tara şunu tara tara, bomba at bir şey yap. Tara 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 tara. Öldür öldür öldür. Tamam, burası bizim. Bak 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 bak, şurada şurada. Şurada şurada. Tara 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 tara, sık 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 sık. Her yer bizim. Hayır. Buraya almamız lazım. Git git buradan. Her yer bizim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Buraların hepsi bizim olacak. A, B, C. Bak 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 bak. Şurada bir çirkef var. Çirkef, çirkef, çirkef. Çirkef. Çirkef, çirkef. Çirkef. Çirkef.
Oğlum tek başıma kalıyorum, yardıma gelsenize. Tek başıma koruyordum. Öleceğim belliydi. Bu herifin şöyle bir gücü var. Çok hızlı ateş ediyor ama hasar çok düşük. Yani o zaman da hem çok hızlı vur. Baksanıza 4-4 vuruyor ya. Yani hem çok hızlı vur hem çok hasar vur. Çok güçlü olurdu adam. O yüzden yapmamışlar. Bak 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 şunu tara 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 tara. Bazen 3 vuruyor ya. 3 hasar nedir ya? B'ye baskın var. B'yi koruyun. Bu ne oğlum, şekilin mekelli kankanlarla geliyorsunuz. Öldür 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 şunu, öldür öldür. Öl artık, öl öl. Öldü, 12 canım kaldı. Ben neye öldüm ben? Ya bu çok düşük hasar veriyor. Ben bunu oynamam. Canım durma beni. Şu Jack Star'la oynayalım. Bu da niye böyle kral taçlı maçlıysa. A gidiyor elden, A gidiyor. La yak şunu. C C C C C. C'yi alın. C'yi koruyun. Burası B. Şurası C. Hemen C'ye gitmem lazım. C'ye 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 C'ye. Geldim. Geldim. Her yer bizim. Her yer bizim. Şu an ilk 100 yapan takım kazanacak puan. Biz şu an çok öndeyiz. 93'e 47 puan farkı attık resmen ya. Aa, C gidiyor. C, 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 C gidiyor. C'ye hücum. 4 puan kaldı. Almamız gereken şu an 3. Kaybedecekler. 2 puan daha alırsak kazandık. Ki alırız. 1 puan. Kaybettiniz. İşte aldık. Dans etme başına kaybettiniz. <clears throat> Kaybettiniz, kaybettiniz, kaybettiniz. Kaybettiniz, kaybettiniz. Kaybettiğiniz için kaybettiniz. Kafiye.
Şu sticker shop'a bakalım. 47.000. Aa, şu 75.000 güzel olur. Ben bunu hiç sevmedim ya. O ne? Ben çıkacağım ya. Buradan almayayım. <clears throat> Burası da 6 günlüğüne açılıyormuş arkadaşlar. Şurası. 6 günlüğüne açılıyormuş. Ondan sonra kapanıyormuş. Ondan sonra bir süre sonra bir daha açılıyormuş. Ben oraya girdim. Bu maça girdik. Abi. Abi. Oh, oh diye bir sesler geliyor. Duyuyor musunuz mu? Hadi başlasın artık. Imp diye öyle bir karakter yoktu. Yeni mi geldi? Citron da yeni gelmiş zaten. Ama Sunflower eski. Bu ne? 50 gökkuşağı, 30 gökkuşağı. Bu ne? 10. Bizde kaç tane var? 10. Açalım bakalım. Az yok. Bak 75 bine ne kadar çok az kaldı. Buraya geldik. Bastım. Bu mu yani? Sevemedim. Bana beleşten 63 yıldız mı var? Peach, bir dakika, yeni gelen karakterlere bakalım. Citron yeni. Rose yeni. Colonel Corn yeni. Peach eski. Chomper eski. Sunflower eski. Cactus eski. Bu ne? Torchwood. Torchwood. Bu ne? Bir dakika, kaç tane yeni var? 1 2, 3, 4 tane yeni karakter var. 1, 2, 3, 4 tane de eski var. Zombilere geldiğimizde bu vardı. Bu ne? Hovergoat 3000 diye yeni bir keçi var. Ama bu vardı, bu vardı. Bu vardı. Ha bak bu yeni Kaptan Derby. Spur Brains. Bu da yeni. İmp, aa, imp buymuş. Kısa bacaklı bir şey. Ben şu Brainsing Fruits. Brains. Bu ne? Oha! Oha oha oha! Adam delirdi. Bunu eline bir şey tutuyor. Oha! Parmaya döndü. Bu ne? O ne yapıyor be? Tamam bu ne? Ana çok fazla hasar veriyor. Patladı. Tekme.
Bir hakkım daha var. Ben zıplayarak yapınca farklı bir hareket oluyor. Bakın o oyunda sadece zombi bossları vardı. Bakalım oyuna bitki bossları eklenmiş mi? Mesela bu bitkiler yok. Öyle. Bu ne, altında bir şey beliriyor. Hızlı koşuyor. Allah. Böyle bitkiler yoktu ya. Bir sürü yeni karakter var eklenmiş. Ne diyorsun lan? Kral tacı konuşuyor. Kır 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 kafasını kır. Açıl sana be. Açıl kapı. Bakalım buraya girince bitkilerin bossları açılıyor mu? Şuraya çıkabilir miyim? Aa! Bitki bossları geldi gerçekten. Bunun uzun zıplaması var. Aa, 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 aa. Bu ne böyle? Ha, Torchwood demiştik de yeni bizim kullanabileceğimiz karakterlerden. Bu ne lan? Karakterlerden. Onun büyük hali bu. Bunun adı ne ki? Giga, böyle gigalı bir şey olması lazım. Yani mekalı bir şey olması lazım. Çünkü meka büyük demek. Allah Allah Allah. Allah. Ölüyorum lan. Havadan bir şey oluyor. Alev, alev topu oluyor. Canım da olsun. Allah. Öldür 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 öldür. Tara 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 tara. Bu ne? Kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. Hiçbirini tutturamıyor yalnız. Ya bu ne oğlum ya? Biri sıkıyor bana. Bu ne lan? Bir dakika, kafam şey. Ne? Aa, onlar bizim bosslar mı? Öldür! Öldür lan! Aa! Aa! Gel lan buraya! Bu ne lan? Alev püskürtüyorsun. Öl! Öl! Ben şeyi denemek istiyorum. Bitkilerdeki torch vurdu. Nasıl bir şey acaba? Herhalde bunun yaptığı aynı hareketleri yapıyoruz. Sadece küçük halde. Bakalım. Normal ateşi bu. Yakınlaştırınca aynı. Onları savaş esnasında yapacağım. Bunlar da zombi bossları. Bu ne? Oo! Oo, yanıyorum. Mavi mavi yanıyorum. Ama bunun böyle yetenekleri yok normalde. Çok değişmiş. Bu ne? Oo! Bu ne? Bu ne yapıyor? Galiba atış şeyimi arttırıyor. Hasarımı. Şu an bununla birlikte 6 vuruyorum. Bununla birlikte 6 vurdum. Gel bakayım, normal bir zombiye vurayım.
Bir dakika, aynı yakınlıkta olmam lazım. Gel. Yo. Bence şey yok. Neydi o? Hız hız. Ateş hızımı arttırıyor. Bu ne ya? Ölmüyor bu. Ölsene çocuğum. Öl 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 öl. Şimdi bir şey deneyeceğim. Mesela buna. Buna bastım. Aa, oluyor. Etrafımızda yapraklar varken şey olabiliyor. Ateş atabiliyorsunuz. Aa, bir dakika, bu koruma mı? Kalkan gibi çünkü. Sıkın bakayım. Canım diyorum. Sık sık sık. Yok, gidiyor canım. Aa! Çekilin lan. Ya, öl. O ne lan? Bu ne? Bu ne, bu ne? Öldürdüm. Hayır, Illuminati tek göz. Illuminati. Lan ne yapıyorsunuz? Ölün lan. Zombi ateşi attım size, zombi ateşi. Ay, yeni boss var, yeni zombi boss'u var. İkisini zaten tanıyoruz. Biri yeti, biri böyle dans eden bir zombi var. Bak bunlara yeti atıyor. Şu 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 şu. Bak bu yeti arkadaşlar. Bu yeti, bu da dans eden bir deli zombi. Ben şunu çok merak ettim ya. Bu ne ki? O robot. Robot. Bu ne? Ne yapıyor biliyorsun sen? Bir dakika, şu cam. Oğlum öldüm öldüm. Kaç kişi dalıyorsunuz kaç? Bu ne? Mecha Gargantuar. Ana. Neyse, mesela şunu deneyelim. Hangisi yeniydi başka? Colonel Corn. Bu da biraz acayip bir zombi. Ay, zombi demişim. Çekil git. Çekil git. Ben kim vuruyor bana? Bu ne? Uy! Normal çubuk. Bu ne? Bu ne? Lan kaç tane? Hiçbir şey anlamadım. Aa, bombalar atıyor yukarıdan. Disco zombiymiş bunlar da. Ne kadar zombi lan o? Mesela yenilerden hangisini, şu Hovergoat 3000. Bu bir keçi. Hovergoat yapan bir keçi. Mesela normal ateşi bu. Yavaşlamıyor, fark etmiyor. Mesela bu ne? Ha, hız hız. Bu ne? Oo, taramalıya geçtim.
Ay, yeni bitki boss'una bakın. Ay, şurada yeni bir bitki boss'u var. Bu ne? Aa, bu ona hız ve can veriyor galiba. Hız ve can veriyor galiba bu Hoverguard. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Beni öldürsene bir. Kardeşim beni mi öldür? Kardeş beni mi öldür? Adını görelim. Adı neymiş? Aa, Super Bear öldürmüş beni. Aa, bunu öldürmüş olur. Super Bear. Neyse arkadaşlar, bu videonun bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu oyunu nereden yükleyebiliriz diye sorarsınız belki. Ben Xbox'tan oynuyorum. Xbox'a yükleniyor, PlayStation'a yükleniyor, bilgisayara yükleniyor. Çoğu bir şeye yükleniyor. O zaman çoğu bir şeyden oynayabilirsiniz. Hoşçakalın ve sağlıkla kalın.